Merhaba sevgili takipçilerimiz. Ee, tekrardan iyi günler diliyorum. Bugünkü konumuz e, Ü V F konusu e, ve durum şu. Eğer ki e, Ü V F'ye Ziektewet yani hastalık dönemini atlattıktan sonra e, W I A'ya geçişte e, bazen dikkat edilmesi gereken ince hususlar olabilir. Nedir bu hususlar? Eğer ki Ü V F sizi W I A'da e, atarsa, yani siz hasta değilsiniz derse veya işte prosent az derse buna karşı tabii ki hukuki yolunuz var. İtirazmış, mahkemeymiş. Bu davayı e, sürütürsünüz ve hakkınızı alırsınız. Bazen oluyor ki davayı kazanıyorsunuz ve Ü V F tarafından, Ü V F doktorundan itirazla veya mahkeme aşamasında yüzde seksen veya yüzde yüz iş göremez raporu alıyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz ki Ü V F size bu durumda, yani yüzde seksen, yüzde yüz de olsanız dahi alacağınız maaşın çok düşük bir rakam olduğunu söylüyor. Yani üç yüz euro, dört yüz euro, beş yüz euro. Buna dikkat etmek lazım bu prosedürleri yürütürken. Bunu da neden dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü bu Ü V F e, bu maaşınızı hesaplarken en son çalışmış olduğunuz yer, e, zamana bakıyor ve ona göre çok detaylı bir hesaplama yapıyor. Yani e, siz aslında bekliyorsunuz ben yüzde seksen, yüzde yüz olduğum zaman maaşım bin, bin beş yüz euro, bir çıkıyor ki üç yüz euro. Ona dikkat etmeniz lazım ve buna göre prosedür yürütmeniz lazım. Çünkü zira yüzde seksen, yüzde yüz kabul edildiği zaman maddi gelir çok düşük olduğu zaman pek işe yaramayacağını düşünüyorum. Bu konuya dikkat etmeniz için bu videoyu çektik. Bir başka konuyla görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler diliyorum.